Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almaya Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında, yayın hayatına devam eden, emanet ilgili bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Hem seyirciler sabırsızlıkla, yabancı Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için size teşekkürler güle güle arkadaşlar hoşça kalın.